Ride till I can't no more. I got the horses in the back. Horse stock is attached.
Merhaba, adınız nedir?
Ekin.
Ekin Hanım, eski sevgiliniz bir eşya olsaydı ne olurdu?
Ee, A V M'lerde otomatik döner kapı oluyor ya.
Evet.
Kime açıldığı belli değil.
Arkadaşlar, eski sevgiliniz bir eşya olsaydı ne olurdu? Gırgır mı olurdu? Çok ayıp. Eski sevgiliniz bir eşya olsaydı ne olurdu?
Çöp kutusu olurdu.
Çöp kutusu neden?
Ya çok çöp için çöp yani gerek yokmuş. Gerek yokmuş.
Atayım gitsin diyorsun ya. Pislik diyorsun ya.
Pislik demiyorum. Gerek yokmuş yani.
FLÖRTÜNÜZ İLK BULUŞMADA NE YAPSA İKİNCİ BULUŞMAYI GÖREMEZ.
Boş yapsa.
Boş yapsa. Eski sevgiliniz bir eşya olsaydı ne olurdu?
Mal.
Mal. Büyük baş mı küçük baş mı?
Abi onun başını daha biz bulamadık ya. Ama harbi mal olurdu yani. <laughs> Yani kafasına nereye vurursan oraya gider.
Mal olur diyorsun yani. Peki.
Kim kafasını acıtırsa onun peşinden gider yani. Dövenin peşinden gider.
Anladım.
Maldır yani.
Yani iyilik yapmayacaksın diyorsun yani.
Yo yo kesinlikle. Ters, ters teper.
Dur.
Eski sevgilim
Eski sevgiliniz bir eşya olsaydı ne olurdu?
bir eşya olsaydı ne olurdu?
Bulaşık bezi olurdu yani.
Beyzbol sopası.
Ee, yani ne işe yarıyor? Bayanların temizlik yapması lazım yani.
İşte de karşıyız.
İşe geldi mi kaçıyorlar yani. Bulaşık bezinden başka bir şey olmaz diyorum yani.
Şiir gibi konuşuyorsun. Çok güzel konuştunuz.
Yapmamız lazım.
Konuştunuz, çok güzel.
Ama bence mantıklı yani.
Peki.
Devam et. Seviyoruz ulan.
Kimi seviyorsun? Beni mi?
Mevzu neydi ayol?
Peki FLÖRTÜNÜZ İLK BULUŞMADA NE YAPSA İKİNCİ BULUŞMAYI GÖREMEZ.
Ana ne yaptınız ilk buluşmada?
İlk buluşmada vallahi beni aldattı, o yüzden de ikinci buluşmamızda olmadı. <laughs>
Kurucusu Kadir Çeliker.
Kadir Çelik mi?
Hı, Kadir Çeliker.
Ne, ne derneği?
Ya
Pilav Üstü Geyik Derneği.
Geyik Derneği'ne.
Geyikleri koruma altına alıyorlar.
Tamam söylüyorum. Bu şiiri sana yolluyorum. Barmen kardeş, barmen kardeş.
güzel yemek.
Her şeyi unutuyor, yapı zıkkımın var mı? Şöyle köpek öldürenden. Hatta ne desene abi? Ne diyordum en son?
Köpek öldüren.
Manda devreninizden. Aa, aa. Bütün sevdiklerim o meşhur bir yemeğe bindi gittiler. Oysa ben yemedim. Atladım son anda gemiden.
Sevgiliniz bir eşya olsaydı ne olurdu?
Hangi...
Neden baktınız kız arkadaşınıza? Böyle bak.
Yok, hangisi diye düşündüm.
Hangisi diye düşündünüz? O kadar çok var diyorsunuz yani.
Yok, o kadar çok değil ya. Hani eşyalar çok.
Ha okey, pardon.
Bilemiyorum ya hiç.
Sumru Hanım, eski sevgiliniz bir eşya olsa ne olurdu?
Kanalizasyon kapağı.
Kanalizasyon kapağı. Rögar yani.
Yani evet.
Peki neden?
Neden? E çünkü tüm pislik ve çirkinlikleri içine alan ve akıtan bir eşya.
Damla Hanım, eski sevgiliniz bir eşya olsaydı ne olurdu?
Ee, eşyayı bilemem ama kesin mal olurdu.
Mal olurdu.
Mal yani kesin. Ya da öküz falan böyle.
Yanımdaki dev dananın adıysa Paşa.
FLÖRTÜNÜZ İLK BULUŞMADA NE YAPSA İKİNCİ BULUŞMAYI GÖREMEZ.
Ee, ilk buluşma çok önemlidir. Bunu çok düşündüm aslında. Ee, galiba ilk buluşmada yanımda gaz kaçırsa, osursa ikinci buluşma olmaz galiba.
Ah, içimde kanser olacağına kıçımda konser olsun diyor.
Yok canım, deri kaplamadan geldi.
Evet, tabii tabii.
FLÖRTÜNÜZ İLK BULUŞMADA NE YAPSA İKİNCİ BULUŞMAYI GÖREMEZ.
Yani mesela şimdi tam öpüşeceğimiz sırada yüzüme geğirirse yani <laughs> olmaz yani. Görüşemem abi hiçbir şekilde, tiksinirim. Yani.
Bir daha hiçbir şekilde.
Falan filan.
Şekilde.
Falan filan yaparsa olmaz yani <laughs> öyle bir şey şimdi açıkçası.
FLÖRTÜNÜZ İLK BULUŞMADA NE YAPSA İKİNCİ BULUŞMAYI GÖREMEZ.
Bir erkeğe dik dik bakarsa ya.
Dik dik derken?
Ve kesiyormuş gibi yani, çok kıskanç biriyim ben çünkü.
Ben de kıskançlık var diyorsun, o zaman bir daha görüşmem diyorsun.
İmkansız.
Benim eski sevgilim olmadı. Bir tane sevgilim oldu. Daha devam.
Bir kere sevdik, tam sevdik.
Aynen öyle.
Sevgiliniz bir eşya olsaydı ne olurdu?
Çöp konteyneri.
Çöp konteyneri.
Evet.
Neden, pis miydi?
Hayır da ben ona öyle bir lakap koymuştum. O yüzden çöp konteyner diyorum.
Abi ona en, en güzel cevap ne olur biliyor musun?
Ne olurdu?
Bence kaşar tabağı.
Kaşar tabağı neden?
Ben ona onu yakıştırıyorum ya. <laughs> Yani öyle kalsın.
Öyle kalsın diyorsun.
Kaldığı yer güzel olur.
Emrah Bey, eski sevgiliniz bir eşya olsaydı ne olurdu?
Bence kitap olurdu.
Kitap olurdu. Neden?
Rafta dururdu. Özledikçe arada bir sayfalarını karıştırırdım.
Twerk atardım abi.
Neden? Seviyor musun?
Twerk atmayı seviyorum. Hadi bakayım. <laughs>